Yeri geldi cebimde param olmadı kardeş. Yeri geldi cebimde param da oldu. Bazen dostum dediğim insan cebime para da koydu. Sigaramı da aldı. Dostum dediğim insanların bir kısmı böyleydi. Bir kısmı da nasıldı biliyor musunuz? Benden uzak durdu. Aslında iyi ki de böyle şeyler oldu. Neden? Her şey bu hayatta tecrübedir kardeşim. Kimin bizim yanımızda olması gerektiğini ya da biz insanların yanında bulunmamız gerektiğini, böylelikle kimin dost, kimin kalleş olduğunu öğreniyoruz bu hayatta. Ama bazı insanlar var ki iyi ki varlar.